Yok ben, ben ailem.
Yavrum burası Kur'an kursu mu? PlayStation salonu mu?
Kur'an kursu hocam.
Kur'an kursu hocam.
Emin misin?
Eminim hocam.
Allah Allah. Elinizde Kur'an yok. PlayStation sopaları var.
E hocam biz şimdi biz şimdi hocam birazdan abimle test çözeceğiz hocam.
Kolları var. Allah Allah.
Evet hocam.
Hmm.
Biz test getirdik.
Evet hocam. Ses getirdiler.
Yukarıda ne yapıyorlar? Bir de onlara bakalım.
Hocam Roblox oynuyorlar da tarif
Oğlum burası atölye salonu mu? Burası Kur'an kursu mu, atölye salonu mu?
Kur'an kursu diyor.
E hep oynuyoruz oğlum.
Ay ay ay.
Birazdan ezberlerinizi yaptınız mı? Kur'an derslerinizi yaptınız mı?
Hocam ben çalıştım. Ben kardeşimle çalıştım da.
Aferin. Maşallah maşallah. Ne oynuyoruz şimdi?
Hocam PlayStation.
Hayır. Ha, ne maçı bu?
Dünya elleri yani hocam gösteri maçı.
Şu an kim o?
Ay bir de atamıyormuş. <laughs> Ben ne dedim?
Of ya. Yok ben, ben ailem.
Yavrum burası Kur'an kursu mu? PlayStation salonu mu?
Kur'an kursu hocam.
Kur'an kursu hocam.
Emin misin?
Eminim hocam.
Allah Allah. Elinizde Kur'an yok. PlayStation sopaları var.
E hocam biz şimdi biz şimdi hocam birazdan abimle test çözeceğiz hocam.
Kolları var. Allah Allah.
Evet hocam.
Hmm.
Biz test getirdik.
Evet hocam. Ses getirdiler.
Yukarıda ne yapıyorlar? Bir de onlara bakalım.
Hocam Roblox oynuyorlar da tarif
Oğlum burası atölye salonu mu? Burası Kur'an kursu mu, atölye salonu mu?
Kur'an kursu diyor.
E hep oynuyoruz oğlum.
Ben oynamıyorum.